Zeytinin güzelliğine bakın. Şöyle bir sileyim bakayım. Evet. Bu bu ağaç arkadaşlar. Diğer ağaçlarda böyle zeytin yok. Hatta bu ağaç da böyle değil. Bir tane dalı böyle, sadece aşı dalı sanırım. Evet, bu da başka bir ağacımız. Gördüğünüz gibi zeytinlerimiz küçücük. Sadece aşı olan ağaçlar kocaman. Hatta aşı yaptığınız dal öyle. Ağacın tamamı öyle değil arkadaşlar. Şimdi biz buraya yeşil zeytin toplamaya geldik ki kurumak için. Halbuki bahçenin tamamı neredeyse yağlık zeytin. Yani yağlık zeytini zeytin diye kuramazsınız. Bir iki ağacımız bu şekilde kurumak için ayıracağız. Bayağı büyük. Aradaki farkı görmüşsünüzdür <laughs> az öncekiyle. Küçüklük, büyüklük. Evet, güneş yükselmeden geldik. Sabahın sekizinde. Ve kahvaltı yapacağız. Hazırlık yapıyoruz. Şu ot da var ya, yine büyüyor, yine büyüyor. Kökünü kazıyoruz, yine büyüyor. Biz bunu tekrar kazıp burada da bir zeytin dikelim en iyisi. Bir daha çıkamasın bu ot. Yani ormanın tamamı bu ot zaten. Burası Zehra'nın deyimiyle ZeytinOrmanı. <laughs> Evet, kahvaltı hazırlıyoruz.
Bitmiş ne olacak?
Ne yapıyorsunuz? Yeni ocak mı kuruyorsun? Onu eve geri götürecek miyiz anne? Bize lazım olmayan bir şey miydi o? Hadi bakalım. Annemle babam tavuk getirmiş ama ben bu tavuktan şüpheliyim. Bu bizim tavuk bence, bahçemizin tavuğu. Eti kırmızı çünkü.
Neden şüpheleniyorsun Zehra?
Bizim bahçenin tavuğu olduğundan şüpheleniyorum.
Ben mi şüpheleniyorum babandan?
İkinizden de şüpheleniyorum. İkiniz tavuğu tutup kestiniz, sonra da pikniğe getirdiniz. Tavukları canlı canlı getirselerdi önce böcekleri yiyeceklerdi. Bahçeyi temizleyecektik burayı. Ondan sonra yiyebilirdik.
Öyle yiyemezsin ama canım dinlenmesi lazım.
Canlı canlı alıyorlar.
Zaten görünce tanıyacaksın bak şimdi. Bizim tavuk mu anlarsın. Eti pişince tabii kırmızı et oluyor, ev tavuğu ya.
Yok artık.
Marketten alsaydık beyaz et olacaktı.
Vı vı.
Ama zaten marketin hepsi hormonlu.
Hangi tavuğu?
Ay, horozum gitti.
<laughs> Horoz mu kestiler?
Hayır, önceden bir tane horoz vardı ya, çok tatlıydı.
He. Evet. Şu muhteşem ekmeği de açayım. Vallahi canım çekti. <laughs> Normalde ekmek yemiyorum zaten ama görüntüsü canım çektirdi. Bakayım kız, gerçekten güzel gözüküyor. Bakar mısın ekmeğe? Bir de ağır. Yani bu rahat iki kilo var gibi ağır geldi elime. Yok. Patates haşlaması yok. Eksiklerimiz. Ay bu ekmek ne güzel yenir şimdi bu kahvaltıyla. Biraz demi fazla gözüküyor.
Şişman olacağız şimdi ha.
Zehra sen kendin yemezsen yeme ya. Bırak yiyen yesin.
Hı.
Salatalık domates var. Biraz
Allah Allah.
Yok yok, bitsin diye yiyorum.
Zeytinlerimizi topluyoruz arkadaşlar. Sadece bu ağaçta.
Yani böyle parlaklarını alın, şeyi almayın.
Neyi alayım?
Parlak olanlardan öyle büzüşlerini falan almayın. Kuru kuru yiyin.
Anne hiçbiri büzüşük değil ki.
İşte bazıları soluk kuru oldu.
Yani bak.
Yok, sadece bu ağacın bu dalında var zaten. Başka dalında zeytin yok. Bu da bayağı iyi. Tutarsa var ya, of ne lezzetli olacak.
Bunları falan hiç ellemiyorum. Bahçeyi güzel kapatıyor.
Tamam. E çakmak burada mı ki?
İki gazelat yanar ya.
He. Öyle kolay bir şey değil ocak yakmak. İki odunu bir araya sokamıyoruz daha. Bak kabul etmiyor. Geri ittiriyor. Neyse dur. Şuna bakayım. Sönmüş. Muhteşem tavuk. Aa, bu hazır tavuk herhalde. Beyaz pişmiş ya da değil, yerken anlarız. Suyu var da annem. Dumanı bile çıkıyor. Yıkacağım şimdi. Evet, otları koydum. Bundan sonra Allah'a dua ediyorum. Çalıların ateş alması için. Kendi kendine alsın artık, ne yapayım. Şu otları kazıdım şimdi keserli yerden. O da kurur yanar herhalde. Şunları da şuradan sıkıştırdım. Bu tavuk da bence bizim horoza benziyor. Kanaat getirdim çünkü bazı yerleri koyu ve çok yağ salmış. Hazır tavuk olduğunu düşünmüyorum. Yanacak inşallah, duman çıkıyor. Pişecek ve yiyeceğiz. Şuradan bir tane de çiğ köfte alayım. Dağlara tepelere tırmanacağım. Nefis nefis. Hı. Evet, boş kovamı da alıyorum. Acaba yolda bir yerde bir şey görür müyüm diye. Size yükseklerden bir manzara yapayım dedim ama nefes nefese kaldım. Biz sabah sabah erkenden geldik buraya aslında. İnsanlar geri bile dönüyor. Yani daha da erken gelen olmuş ama insanlar burada oturuyordur. Biz burada oturmuyoruz. Zaten burada ev yok. Burası sadece ZeytinOrmanı.
Bu ağaç boş. Her ağaçta doluydu arkadaşlar. Yani şey ne anladı? Aşı istiyorlar. Bir de her ağaç aynı verimi vermiyor. Şöyle göstereyim. Şu zeytinin küçüklüğüne bakar mısınız? Bir parmak boğumumu bile doldurmuyor, o kadar küçük. Boncuk gibi. Serçe tırnağım kadar yoklar. Minnacık. Bu ne yaprak? Ortası delik yaprak. Evet, buradan ilk durağımız tabii ki benim en sevdiğim şu taraftaki çam ağacı olacak. Yine çam sakızı var mı diye kontrol edeceğim. Varsa yemek istiyorum. Her geldiğimde yerim. Mideye iyi geldiği söyleniyor. Yutabilen yutsun. Çam sakızı tozu mide rahatsızlıklarında birebir diyebiliyorum. Yutmayı başarabilen olsa yutsun arkadaşlar. Yani buradaki bir de doğal organik yutsam keşke. Ama ben çiğniyorum. Bir süre sonra tabii çıkarıyorum. Acı. Bazen ağzımda sakız oluyor. Bazen toz olup dağılıyor. Her zaman aynı olmuyor. Ne zaman nasıl olduğunu takip etmek için sanırım videolarımı tek tek izleyip her geldiğimde hangi tarihte olduğuma bakıp işte yedikten sonra söylüyorum, ağzımda dağıldı, şöyle ekşiydi. Evet. Bu bahçenin meyvesi bolmuş maşallah. Mesela şu ağaçta hiç yok gibi duruyor. İşte ağaçtan ağaca değişiyor arkadaşlar. Evet, bu ağaçta pek gözükmüyor, çok ince boncuklar. Buna deli zeytin diyoruz. Büyüse de arkadaşlar yine de şey olacak. Küçük olacak onun zeytinleri. Bir şey değişmeyecek. Aşağıda şeyi yakmayı beceremedim ya şu kozalakta. Evet, çam sakızı ağacı, çam sakızı ağacı yalnız. <laughs> Sakız toplayınca ağacına çam sakızı ağacı oldu. Ay çok şükür. Bu ağacın ne hikmetse bir gölge, bir serinlik, bir ferahlık. Yani bu ağacın altına çadır kursak buraya böyle daha makbule geçer. Burası acayip serin bir yer. Sanki buraya birisi büyük ayaklarıyla basmış. Yani buraya biri eşelemiş. Domuz vardır kesin. Ne olacak başka? Şunlar taze mi acaba ya? Şu biraz bir hafta olmuş olsun hadi. Şu bir tık daha taze. Yine yemiş yemiş atmış. Sincaplar yaramazlar. Bak şunu bile kemirmiş, görüyor musunuz? İçinde var mıdır acaba bunu açsam ya? Yarısını yemiş yarısı duruyormuş gibi. Ben de nasıl açıldığını bilmiyorum ama. Babama sorayım. Dur şurada kenarda beklesin benim o. Neyse. Allah. Evet, gelelim çam sakızının faydalarına bulursak. Ben göremiyor muyum? Siz görüyor musunuz? Bu çam sakızı mı acaba? Bakayım.
Ağaç kovuğu. Dur şimdi ben bulursam göstereceğim size. Allah'ım yarabbim, bir sürü yemiş hayvana bak. Bir dünya. Şapşik. Sırf bununla besleniyor demek ki. Fıstıkla yaşadım. Fıstıkla öleceğim. Öyle bir şey diyor herhalde. Ee nerede benim sakızım? Bitirmiş birisi gelip o zaman. Aa, hiç yok. Şurada bir parça var arada ama onu alamam ki. Ağacın gövdesinden sökmem lazım. Yok vallahi. Aa, şoktayım. Şu arada da var. Çok içeride. Allah Allah, yer gömük gömük mü? Bana mı öyle geliyor? Küçük küçük çukurlar var. Yılan falan yoktur değil mi? Ay. Varsa yandık. Yok, ağacı tavaf ettim. Çam sakızı yok. Aa, ilk defa geldim. Şimdi bir tane gövdesini ayırıp almaya çalışacağım sanırım. Çünkü aralarda gözüküyor biraz. Ay, tam anlayamadım arkadaşlar. Şimdi izleyenler anlayan anlamıştır. Şuradaki acaba reçinesi mi? Yeniliyor mu? Yenmiyor mu? O kısmını algılayamadım. Yani burada şimdi var mısın yok musun? Hı, şurada bir parçacık gördüm. Allah'ım çok şükür. İyice aşağılara indim. Yukarıda hiç yok. Bakın şu parçamı gördünüz mü? Ay. Şu çam sakızı parçası. Zeytin de topladım. Ellerim. Evet, bu çam sakızı artık arkadaşlar, onu yiyeceğim. Hmm. Evet, Eylül ayındayız. Çam sakızını çiğniyordum. Ve ağzımda toz oldu. Hı, yukarıda da bir parça gördüm çok şükür. Yiyemeden gideceğim zannettim bir an, biliyor musunuz? Ama parçalar çok küçük tabii ki. Bakın. Onu da yiyeyim. Ay neyse, küçük ya da büyük bana fark etmez. Şifa olsun diye bir damlayabilir ağzım. Ay burası çok güzel. Serinledim, rahatladım, huzur buldum. Yani çam etkisi mi bilmiyorum. Zeytin ağacının altında böyle bir gölge ve serinlik hissetmiyorsunuz. Sadece bu ağaca özel. Şimdi tavuk pişti mi, pişmedi mi? Altına çalı topladım ama yakmayı beceremedim. O yüzden ne oldu? Hiç haberim yok. Annem yak demişti halbuki. Ama ben çakmağı da göremedim. Acaba közüyle yanar mı diye bekledim yani. Neyse, daha yeni kahvaltı yaptık. Tavuk pişesiye kadar oho. Birimiz aşağı ineriz. Şu aşağıda da çam ağacı görüyorsunuz ya. O yokuşta işte, onun aşağı altında duramazsınız. Bu ağaç iyi. Böyle bir altı var ama işte buradaki de çukurlardan korkuyorum. Çok fazla çukur var her yerde. Şuralarda, yerlerde bakın şu, şu, şu her yer çukur, küçük küçük çukur.
Yerler yalnız kozalak dolu. Bir de o şeyin fıstık yemiş ya. Sincap hanımefendi ya da beyefendi kimse artık. Onun çöpleri dolu. <laughs> Bak buraya da atmış şapşik. Hmm, bunu da yarısını yemiş, yarısını yememiş. Şimdi bunun içinde var mı yok mu? Keserle mi kırıp öğreneceğim? Benim dişlerim yok bu kadar. Babama soracağım. İçinde var mı bunun yok mu diye. Boş boşuna kazmayın bunun içinde uğraşmayın. Bu şimdi yapışmış sıkı yapışmış bir. Babam şu taraftaydı galiba. Evet, annemle babamı aynı anda buldum. Ay. Abim de orada bir ağacı kesiyor. Ama gerçek ağaç değil tabii ki, zeytin ağacı değil. Bir damla aşağıdan inecektim annem babama yetişmem için ama. Bakın bakayım bunu sincap yemiş mi yememiş mi? Vay hain sincap. Tek başına yemiş ne varsa. Biraz daha aşağı inmem lazım. İyi. Yokuş burası. Gölgemi takip edeyim. Ay. Aa, burası kil toprağı gibi birikmiş yağmurdan sonra. Ne kadar değişik. Bakayım. Çatlamış bir de ya. <laughs> Gördün mü? Çok tepe burası. Eğim bulacaksın. Eğime göre yürüyeceksin. Sağlam gideceksin, sağlam git döneceksin. Ay. Evet. Sabah sabahki maceramız. Çok yoruldum. Hiçbir şey de yapmadık. Bir kova zeytin topladım aslında. Ama burası yokuş olduğu için in çık in çık yoruldum. Gerçekten. Hala nefes nefeseyim. Hava çok sıcak, inanılmaz. Ama dediğim gibi ben çam ağacının altına geliyorum ve burada biraz oyalanıyorum. Burası gayet sakin bir yer. Hoşuma da gidiyor. Yine bol oksijenle <laughs> ciğerlerim bayram etti.
Biraz daha zeytin bulsaydık zeytin toplayacaktım. Ama dediğim gibi buradaki bütün zeytinler sıkmalık. Her zeytini kurmak için toplayamazsınız. O zaman topladığınızda olmayacaktır. Kurmalık zeytin ayrı, yani sofralık zeytin ayrı, yağlık zeytin ayrı. O yüzden bir tane, bir, iki ağaç, pardon özür dilerim, iki ağaç denk geldi o şekilde. Biraz toplayabildik. Çünkü bir dalı aşı olduğu için bir dalından meyve vermiş. Diğer dalları boştu. O yüzden toplamda bir kova yemelik zeytin oldu. Çünkü yağ verdiğimizde bize çok az yağ sunuyorlar. O yüzden ben pek, yani yağı satın alabiliriz sonradan. Bence önemli değil yağ. Ama zeytinler ilaçsız, şeysiz, burada doğal ortamda kendi zeytinimiz direkt böyle kahvaltılık löpür löpür yemek isterdim. <laughs> Söyleyeyim. Çam ağacımı görüyorsunuz. Burada koyu gölgede çok fazla ot çıkmış. Bakın şimdi göstereceğim size. Her yer ot. Evet, yerde gördüğünüz şu küçük otları toplamak zorundayız. Çünkü bunlar yarın yağmur yağdığımızda boyumuza kadar geliyor. Bakın her yerde o otlardan var. Ağaç harici gördüğünüz bütün otlar toplanmalı. Tek tek topluyorsunuz. Başına varıyorsunuz. Kökünden kazımazsanız da tekrar çıkıyor yorulmadan. Eğer bunları toplamasak boyumuza kadar çıktığında zeytinleri topladığımızda zeytinler aralarına döküldüğünde onları tek tek zeytinleri arasından toplamak çok zor oluyor. Eğer otlar olmazsa zeytin yere dökülse bile oradan çok rahatlıkla topluyorsunuz. Yani neden çalılarla uğraşıyorsunuz derseniz bu şekilde. Buradan koyun otlatanlar geçiyor ama o koyunlar ne hikmetse bu yerdeki otları yemiyor. Ama bizim diktiğimiz fidanlara zarar veriyor. Bir, bir sürü fidan diktik biz buraya. Birçok fidanı koyunlar kuruttu. Sürü halinde geçiyorlar. Sanırım iki çoban var burada. İki çoban da geçiyor. Hatta sosyal medyaya atayım dedim bu tarafa ama e, bu taraftaki insanlar görsün hani çoban başkalarının bahçesine de zarar veriyor mu yani hayvanlar, koyunlar. Çünkü bir fidan şu an zeytin fidanı iki yüz üç yüz lira falan herhalde. Ve biz bir sürü alıp diktik. Ve her seferinde koyunlar onu ezip sürü halinde geçtiğinde de e, büyük bir maddi zarar uğramış oluyoruz ve fidanımızdan da oluyoruz. Yani o büyüsün, ağaç olsun diye ekiyoruz, emek veriyoruz. O yüzden de çok üzgünüz. Hatta ben buraya etiket yapayım, Torbalı Bayındır etiketi yapayım. Oradaki insanlar, izlemek isteyen insanlar husisi şu iki tane sürü geçiren çobana lütfen <laughs> dikkat etsin. Fidanlarımızı yedirtmeyin ne olur. Bayağı bir yoruldum. Dağ tepe indim çıktım, bir daha indim bir daha çıktım. Çam ağacındaki sakızı da bulamadım arkadaşlar. Bulduğumu yedim.
Yediğim güzeldi ama. Küçük bir parça artık ya şafi dedik. <laughs> Şifa olsun inşallah. Midemize, vücudumuza iyi gelir inşallah. Öyle küçük bir parça yemiş oldum. Yuttum onu bulduktan sonra tabii bırakır mıyım? <laughs> Normalde çiğneyip geri çıkarıyordum. Ama bu sefer güzel güzel bulmuşken küçücük bir şey onu yuttum. Yine küçük bir esintimiz var. Biraz burada bir şeyler topladım. Yerdeki otları da toplamamız gerekiyor. Şöyle bakalım, telefonu bir yere koyabileceğim bir alanım var mı? Ben de iki dakika oturup sohbet edebilirim sizinle, dinlenmiş olurum. Sanırım bu açı iyi oldu gibi gibi. Bakalım arkadaşlar. Ben otların üzerine nasıl oturacağım? Aşağıdan kahkaha sesleri geliyor. Evet, şöyle oturmaya çalışalım. Umarım diken yoktur. Diken varsa çığlık atarak hallederiz herhalde. Allah. Ay, becerebilirsem. Evet, biraz yan açıyla oturmuş oldum ama olsun. Evet, şuradan manzaranın tadını da birazcık da ben çıkarayım. Ne dersiniz? Çünkü oturup şöyle bir etrafı seyretmiyoruz. Bir, bir şeyler yapıyoruz, bir şeyler uğraşıyoruz. Telefonum her şeyi çok güzel çektiğini düşünüyorum ama şöyle ben kendim çıplak gözle, yani Allah'ın yarattığı çıplak gözle baktığımda gerçekten muazzam bir şey var, ölçü var. Yani göz ayarınızla baktığınızda sınırsız, detaylı, geniş açılı, yani harika bir göz yapısına sahibiz. Ama telefon kamerasıyla baktığınızda biraz daha sıkıntılı. Şu eşarbımı indireyim. Uçuyor çünkü. Rahat edemedim. Annem şu an çapa yapıyor. Ben de ocak yakma çabasına girdim. Gördünüz, ocak yanmadı. Çakmağı da bulamadım. Kimse de yanımda değildi. İsteyip soramadım falan filan. Neyse, tavuk öyle kaldı. <laughs> Artık aşağı inen birisi baksın. Bahçenin tavuğu olduğuna kanaat getirdim ama. Çünkü e, kahverengi bir yapısı vardı. Bembeyaz değil tavuk. Bir de bol yağ bırakmıştı. Hazır hormon tavukların öyle daha leziz, daha koyu renkli gözükeceğini düşünmediğim için kesin horozlardan birini kesmişlerdir diye düşünüyorum. Çünkü bahçemizde iki tane horozumuz vardı. Bu demek oluyor ki bir tane fazlalık. Allah'tan hayvanlarımız evcil, yoksa hiç iyi bir şey olmazdı. Çünkü daha önce pazardan üç civciv almıştım. Üçü de horoz çıkmıştı ve birbirini yemişlerdi. Yani e, makine civcivleri saldırgan oluyor. Bir doğasında büyüyüp yetişmediği için. Ama bizim tavuklarımız kendileri kuluçka yatıp kendiliğinden iki horozumuz çıktığı için onlar gayet evcil. Ne birbirlerine saldırıyorlar ne bize saldırıyorlar. Çok uysallar ve ben onları evcil olarak yetiştirmedim. Yani e, benim elimde değildi arkadaşlar.
Kendiliğinden evcil oldular. Benim elimde büyüyenleri söyleyeyim size. Tosun tavuğum kahverengi. Onu zaten bütün videolarımda gösteriyorum. Seviyorum hep. Bir de şimdi civcivlerimiz var. Onları çok çekmiyorum. Nazar değiyor çabuk malum. Ee, bir de onlar elimde yetişiyor. Evcil. Peşimden koşuyor. Onun haricinde bahçede evcil olup peşimden gelen pek tavuk, horoz yok. Ama horozlarımız ona rağmen kibarlar, nazikler. İşte doğayı, doğal yapısını bozmadığımız için Allah'ın kendi yarattığı doğada her şey çok güzel. <laughs> Evet, bir tık daha yukarı çıktım. Orası yokuştu çünkü. Kaşınıyorum da tabii, her yere dokundum, reçineler şeyler. Şu çam ağacının dalı çok sevdim. Bakın böyle küçücük küçücük kırılıyor hemen böyle kendiliğinden. Şu da şablot otuna benziyor ama değildir herhalde. <laughs> Zannetmiyorum burada olsun. Bizim köyün dağlarında var. Evimizde çok var. Şablot otu diye söylüyorum bazen insanlar, kimse bilmiyor. Ama inanılmaz bir şekilde boğazımıza şifalı. Ben de bunu kendim keşfettim zannettim. Anneme söyledim. Anne dedim, bu otu içtim ya dedim, boğazım çok kötü, iyi geldi. Bo- boğaza dedim şifa oluyor. Sanki kendim keşfetmiş gibi heyecanlı heyecanlı bunu anneme anlattım. <laughs> Annem de dedi ki zaten o evet boğaza iyi geliyor. Yani zaten insanlar biliyormuş, ben bilmiyormuşum. Ama çoğu kişi hala bilmiyor. Yani şablot otu e, yöresel mi onu bilemedim. Çünkü insanlara söylediğimde hiç kimse bilmiyor. Şablot otu deyince bilmiyorlar. Hiç e, şeye de girmiyorum, ne onun adı. Bitkileri satan yere ne diyorduk ya? <laughs> Aktar. İnsan bazen böyle dura kalıyor işte. Aktar'a da gidip sormadım çünkü zaten bizim bir köyümüz var. Kantoron otu biliyorsunuz. Altı yıldız altın otu var. Altın yıldız otu neyse işte. O ot var. İşte bir sürü değerli ot var Aktar'da satılan. Bunların hepsi zaten bizim köyümüzde olduğu için biz hiç Aktar'a gitmiyoruz. Ada çayı, işte bir sürü şey var. Kekik. Bunların hepsini kendimiz e, köyümüzden topluyoruz. Nane falan yok tabii arkadaşlar. Nane pazardan alıyoruz. Ve on on beş demet birden <laughs> alıyoruz. on on beş demeti kurutuyoruz. Annem onları nane yapıyor. Yine nane paketiyle hazır almıyoruz. Her şeyi sağlıklı tüketmeye çalışıyoruz. Annem sağ olsun. Bir köpek sesi geliyor ama şu köpekler tam olarak <laughs> toplatılmadı. Toplatılınca içimiz rahat edecek. İnsan korkuyor ister istemez. Çünkü yüzlerce haber izledik şu ana kadar. Hepimiz için üzücüydü. Annem hala uğraşıyor.
Her yerimiz kaşındı. Sürekli otlar battığı için. Kot pantolonu buraya gelirken bilerek giydim. Çünkü dikenlerin batma olasılığı daha az. Üstümdeki keten yumuşak bir şey. Onda rahat edebilmek için giyindim ki pişmeyelim, sıcak çünkü. Size oturduğum yerin manzarasını şimdi ekranı döndüreceğim ve manzarayı paylaşacağım arkadaşlar. Şöyle tutmaya çalışayım bakayım. Evet, oturduğum yerin manzarası bu şekilde. Tabii ki de benim gözümle gördüğüm genişlikte ve açıda ve güzellikte görünmüyor telefon kamerası. O neyin sesi ki? Arkadaşlar size buradan bir ipucu vereceğim şimdi. Detaylı. Malum yeni balıklar öldü. Zavallı balıklar. İşte o balıklar öldüğü için İzmir'in tamamında küçük ağaç bitleri gibi böyle küçük bitler oluştu. O bitler işte sosyal medyaya girdiğimde Buca'da, Karabağlar'da, Gaziantep'te her yerde var. Yani deniz kenarının yakın olduğu her yerde var. Şimdi ben zeytin ormanına girdim ya. Burada hiç yok. Hiç yok arkadaşlar. Burası sahile çok uzak. Ya her yer dağ zaten görüyorsunuz. Burada yok. Yani o ağaç bitlerini şimdi ben kendim e, Zehra olarak düşündüğümde yüzde doksan dokuz balık ölümlerine bağladım. Çünkü sadece sahil kenarları şikayetçi, sahile yakın olan yerler. Ama burası çok uzak bir yer ve burada hiç olmaması beni çok şaşırttı. Ama İzmir'in her yerinde var. Yani sahil kesimi tamamen sosyal medyada isyan etmiş. Millet maskeyle gezdiğini yazmış ki maskeyle gezilecek bu boyutta. Yani binlerce sinek var değil mi? Milyonlarca var. Aynı anda önünüzde bir sürü, bir de beyaz renkteler, sabit hemen gözüküyorlar. Allah'tan renkleri sevimli. Bir de gerekli gereksiz espri yapmışlar onlar hakkında ama şimdi onları söylemeyeceğim. <laughs> Yansıtmayayım ama şu an burada yok arkadaşlar. Burada hiçbir şey yok. Çok şükür. Eğer olsaydı mahvolurduk. Çünkü ben gündüz öğlene kadar balkona bile çıkmıyorum bitlerle karşılaşmamak için. Ben onlara bit diyorum. Çünkü babam onların ağaç biti olduğunu söyledi. Ağaç biti gibi küçücükler. Herhalde bir ziraat mühendisi belediye ayarlamıştır. Sineklerin ne sineği olduğunu, nasıl öleceğini tespit etmişlerdir diye düşünüyorum. Yaklaşık iki hafta mı, üç hafta olmuş mudur? İki hafta olmuştur ya. Sineklerle yaşıyoruz. Ama sürü halindeler. Hani böyle çekirge istilası oldu tarlada bir tane şey bırakmadı derler ya sebze meyve. Öyle bir istila içerisindeyiz. Öyle yoğunlukta.
Uçak mı? Ha, orada. Olsun, dışarıdan falan. Şurada şöyle kabın.